Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Utku. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ETS2 oynamayacağız. Bugün arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz kodlu ya da benim gibi faça modifiyeli tırları nasıl yaparız? 5 dakikada 10 dakika gibi sürelerde nasıl kısa sürelerde yapabiliriz? Bugün bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bunu yapmak için bizlere gereken mod Master Team Global Mod Pack Part 21 arkadaşlar. Bu mod nedir? Bunu anlatayım kısaca sizlere. Bu mod arkadaşlar Caner abimizin, yani Master Team'in sahibi olan abimiz kendisinin yapmış olduğu modla birlikte kodları bilmeden de kod yapmadan da sanki aracı normal modifiye edermişçesine kodlu bir şekilde modifiye etmemizi sağlıyor. Arkadaşlar bunun bugün, yani bugün değil aslında 6 gün önce, bir hafta önce falan olması lazım. Yeni versiyonunu çıkarttı Caner abi. Biliyorsunuz ki oyuna şey gelmişti. Neydi onun adı? 23'ünde paylaşmış bu arada, benim doğum günümde. Oyuna DafX'te gelmişti. DafX'te ile birlikte DafX'yi modifiye edemiyorduk. Bunu optimize etmiş. Çok teşekkür ederiz bu arada kendisine. Arkadaşlar öncelikle indirme linkini Master Team'den ya da benim kendi Discord sunucumdan bulabilirsiniz. Burada indirme linkleri diye bir yer var. Öncelikle arkadaşlar katıldıktan sonra kayıt ola tıklıyoruz. Kayıt oldan arkadaşlar buradan merhabalar, ismim Utku, yaşım 15 yazıyorsunuz. Size yetkilimiz bu şekilde Emre gibi sizlere diyor ki kayıt yapıyor. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlara kayıt yapmış. Sonra buradan alıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bu şekilde. Ek olarak direksiyonlar hakkında da yardım alabilirsiniz arkadaşlar. V995 alınır mı vesaire yazmışlar. Şimdi bunu kapatalım şimdilik. Arkadaşlar dosya TC'den indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da Master Team Global Mod geliyor buraya. Şunu kapatalım. Bu mod Master Team tarafından yapılmıştır. Discord sunucumuz yazmış buraya arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü SCS dosyası var. Gördüğünüz gibi bunları şimdi şuradan dosya yöneticisinden, pardon dosya gezgininden belgeler, Euro Truck Simulator 2'ye tıklayıp buradan arkadaşlar mod dosyasını atıyorsunuz. Mod dosyası eğer sizlerde yoksa arkadaşlar yeni klasör deyip buradan oluşturuyorsunuz. Bu arada bu videoda sizlerle birlikte güzel bir tır yapacağız. Onu da birlikte yaparız. Mod kısmına atıyoruz. Bende olduğu için değiştir diyorum. Sizde olmayacaktır böyle bir şey. O zaman yavaşça oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Ek olarak arkadaşlar videomuzu paylaşmayı da unutmayın. Maddi destek olmak isteyen arkadaşlarımız varsa da süper teşekkür alabilirler. Ya da katıl üyeliği alabilirler. Ek olarak açıklama kısmındaki ByNoGame linkinden donate yollayabilirler. Bunları arkadaşlar yayınlarımızda yaparlarsa hem ekranda gözükürler hem de yayınlarımızda şurada bantta da gözükebilirler. O zaman oyunumuza geçelim.
Oyunumuza girdiğimiz zaman arkadaşlar mod yöneticisi kısmından buradan arkadaşlar Master Team yazıyoruz. Master Team. Gördüğünüz gibi burada Master Team'in bir sürü modları var. Bunların hepsine tek tek tıklıyorsunuz. Hepsini seçmeniz gerekiyor. Mümkünse başka mod kullanmayın. Çünkü modlar çakışabiliyor ve hata verebiliyor. Ben kullanıyorum, pek bir sorun çıkmıyor şu anlık. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdiğimiz zaman burada çekici galerileri ya da dorse alımı olacak. Bunlara tıklayıp arkadaşlar mod bayisine erişin diyorsunuz. Burada Master Team'in yani Caner abinin yapmış olduğu toplam 2 yıllık bir araç save'leri var burada. Bir sürü kodlu tırlar var. Tabi bunların yeni araçlar da olabiliyor peki. Yeni araçlar da olabiliyor bunlar ama genel olarak bu modun böyle toplanması toplam 2 yıl sürmüş. Bunu da Caner abi söyledi bunu bana. Böyle arkadaşlar bir sürü kodlu tırlar var. Peki biz kendimiz modifiye yapabiliyor muyuz? Evet. Mesela bakalım abi. Şimdi şuradan arkadaşlar mesela ben diyelim ki DAF istedim. Ya da arkadaşlar Renault Magnum yapmak istedim. Şimdi Renault Magnum'lara bakıyorum abi. Şöyle güzel bir gözüme gözükenlerden. Mesela şunu bir gözüme kestirdim abi. Bunu aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bununla istediğim kadar oynama yapabilirim abi. Mesela burada arkadaşlar istediğiniz kadar şase var. Şimdi burada arabayı bozmak istemiyorum ama sizlere bir göstereyim. Şöyle şaseleri araca uygun bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ama dikkatli olun, böyle boşluklar falan olmasın. Mesela örnek veriyorum şöyle olabilir, bakın mesela. Bu şekilde olması gerekiyor. Boşluk olmaması gerekiyor. Araçta tam bir şekilde şasenin takılması gerekiyor. Yoksa ban yiyebilirsiniz Truck SMP'den. Zaten bunu genel olarak Truck SMP'de göreceksiniz böyle kodlu araçları. Yoksa yani kimse niye istesin ki melez araç, değil mi? Mesela motor olarak buradan 730 beygirlik Scania Streamline taktım ben. 6 viteslikte şanzıman taktım. İçi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel modifiye etmiş Caner abi. Böyle T-range takmış. Mesela ben örnek veriyorum, şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir renk yapmak istiyorum. Buradan mesela şunu 20 olarak seçiyorum. 20. 20 dedim buna. Buna da 20 dedim. Mesela diyelim bunu böyle yaptık. Bunu da abi örnek veriyorum ben beyaz yaptım mesela. Ne güzel oldu mesela. Renk çok güzel oldu. Zaten bu araç eski bir araç olduğu için abi bu araca bu tür renkler gider. Ama bak böyle kalsın mesela. Şu da beyaz kalsın böyle. Ya bu gider mesela. Bu araca bu renk gider mesela böyle. Böyle yapmak istedim. Öne de mesela şöyle küçük bir şey takılabilir ya da böyle stok mu takılsak? Şöyle küçük bir şey ama bu da Renault'un logosunu kapatacak komple.
Ya Renault'un logosu kapanabilir ama yani çok da kapatmak istemedim Renault'un logosunu şimdi. Renault logosu güzel abi. Ben seviyorum. Renault seviyorum genel olarak. Magnum'u falan seviyorum arkadaşlar. Şurada black olsun. Tamam. Hadi kapansın ya. Mesela arkadaşlar bakın normalde ışıklandırma olarak buralara bunları takamazsınız. Ama Master Team abi bunları yapmış mesela. Mesela böyle şeyler takabilirsiniz. Ben mesela şu küçük ışıkları takacağım buna. Buraya da büyükleri takacağım. Tabi bu benim kararım. İsterseniz siz kendinize göre de yapabilirsiniz. Mesela şunlar oyundan atıyor muydu? Evet, atmıyormuş bunlar oyundan. Şunları takabilirsiniz abi bakın. Mesela böyle kalabilir bu. Gayet güzel oldu bu arada. İsterseniz abi bunu mesela şey de takabiliyorsunuz bu araca. Şu şekilde abi kameralı ayna da takabiliyorsunuz. Hiçbir sorun çıkmıyor. Şöyle hatta ben renkli takayım. Şöyle içine gördüğünüz gibi geliyor ama şöyle mesela bug'lı olmuş bu. Bunu mesela abi düzeltebilirsiniz mesela. DAFX'te diyor. DAFX'ninki mesela bug'lı mı? Yine bug'lı oluyor. Başka neymiş? DAFX'te kamera yazalım buraya. Kamera. Kamera yazınca burada plastik DAF Year 2021 diyor. TGX de varmış. TGX takalım bir de. TGX de içeride kalıyor böyle bug'lı. O zaman mesela takmayalım bunu. Yani bug'lı oluyor. Bug'lı olmasa takardım ama. Bir de kamera yazayım. Aynen olmuyor. O zaman premium boyalı. Premium boyalı ne ya? Bu yanlış oldu, bir dakika. Magnum. Evet, Magnum'u taktık geri. İçinde arkadaşlar direksiyon da değiştirebilirsiniz bu arada. İstediğiniz direksiyonu takabilirsiniz bu araca. Mesela örnek veriyorum DAF takabilirsiniz. Bunları da takabilirsiniz. Ben tabi Renault T uy abi aracın orijinalini bozmayalım. Magnum kalsın. Zaten Magnum'un direksiyonu ne güzel. Kocaman direksiyonu var zaten. Tam benlik. T küçük kalmış jant şey olarak. Burada kediler var abi. Bunu nasıl yaptığını hiç bilmiyorum. Ama koymuş bir şekilde buraya. Bunu bilmiyorum. DLC de olabilir. Bende yok çünkü böyle bir şey. Ben DLC'leri satın aldım ama demek ki eksik DLC varmış bende. Buraya ne takmış? Koruma yan eteklik. Buna sanırsam abi bir şey takıyorlardı bu yan kısma. Şunu takıyorlardı herhalde. Buraya bir şey takıyordu Caner abi. Böyle kocaman bir şey takıyordu böyle. Ama hatırlamıyorum. Boyalı T-Range diyor bak mesela. Bu niye böyle oldu?
Aslında plastik rengine geçse, alt renge geçse bir şey olmayacak. Yani güzel bir şey uydurmaya çalışacağım şimdi. V8 falan yazmasınlar mesela. İstemem öyle bir şey yazmasını. Abi bu güzel oldu da şu çok XF, bir dakika abi, DAF. Magnum. Ya Magnum'unki uyuyor buna bir tek. Başka bir şey uymuyor herhalde. Şu da uyuyor da bu man yazıyor burada. Man kötü duruyor. Paslanmaz çelik. Bu güzel oldu. Jantları da değiştirebiliriz abi istersek. Jantlar bu araca uyuyor be abi. Güzel. Ek de var. Ek de takılabiliyor buna. Eke ben mesela light, chrome, bir dakika, light, LED taktım buna. Evet, güzel oldu. Araç vallahi güzel oldu. Bunu yayında kullanırım belki. Ama şu janta bir el atmak istiyorum. Bu janta ne takalım abi bu? Bu da dorse jantı gibi oldu. Vallahi ellemeye gerek yok, bir dakika. Dark nasıl oluyor? Dark güzel olmuyor. Ellemeye gerek yokmuş. O zaman onaylayalım, satın alalım bu aracımızı. Bu aracımız güzel oldu. Seviyorum abi da Magnum'ları. Daha fazla da var bu arada. Şöyle göstereyim abi. Şöyle daha fazlası da var bu araçların. Bu rengi de güzelmiş mesela. Bu kendisine göre ayarlıyor yani. Adam gayet güzel renk ayarlıyor bu arada. Ben mesela böyle renkler hiç yapamıyorum bu arada yani. Söyleyeyim abi. Ciddiyim, yapamıyorum ben böyle renkleri. Yani böyle şeyleri hiç tutturamam ben genellikle. Adam güzel yapıyor. Hakkını veriyor bu işin. Böyleydi. Ek olarak dorseler de var. Çok yavaş anlatıyorum biliyorum ama dorseleri de göstereyim abi. Dorselerde mesela arkadaşlar çok uzun bir dorse var böyle. Arkası falan çok mükemmel. Ek olarak dorselerde de böyle kapısı açık olanlar var. Böyle ikili dorseler var. B double. Bunların rengi de değişiyormuş. Bunu yeni öğrendim. Ek olarak kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz böyle şeyleri. Bir dakika. Şu şase kısmından ayarlanıyordu. Sadece bunlar da yok arkadaşlar. Şöyle dorseler var. Bütün dorseler var. Bunları editleyebiliyorsunuz ama mesela beton mikseri gibi dorseler arkadaşlar hata verebiliyor. Editlemeyin yani onları fazla, yani uğraşmayın onlarla. Mesela bunlar var, böyle şeyler var. Ya oyundaki kısacası bütün şirkette olan dorseleri buraya koymuş Caner abimiz. Bak şu var mesela bak. Bu Gökhan abi bunu arıyordu oyundayken. Bunun rengi değişiyor diye biliyorum ben. Bir dakika, bu muydu? Şu da olabilir, bir dakika. Şuydu galiba.
Bunların rengi değişiyor arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. Bunların renkleri değişiyordu. Valla çok iyi hatırlıyorum. Bunu pembe falan yapıyorlardı hatta yani. Çok iyi hatırlıyorum. Demek ki şu an bunda olmuyor ama kodla yapıyorlar büyük ihtimalle onu. Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hatırlatma yapalım. Mesela bu dorse mesela arkadaşlar ağırlık değil aslında. Bu dorse bak özelleştir diyorum. İçi boş. Bu dorse sadece görüntü olarak vinç var bunda. Yani bununla Iveco ile bile taşıyabilirsiniz bunu. Iveco ile bile çekebilirsiniz bunları. Ya bunlar çok şey yani. Çok zevkli bu dorseler. Mükemmel dorse bunlar. İyi ayarlamış baya. Bir de burada diğer markalar falan da var. Kron var. Direkt bütün firmaların dorsesi var arkadaşlar burada. Bütün firmalar. Hatta ilk başlarda şey vardı. Baltrak vardı. Aynen Baltrak Lojistik vardı. Bir de burada şey var. Bir takım daha fazla kodlu dorseler var. Bu kadar yani. Trucks MP'de nasıl kullanılıyor onu anlatayım bir daha abi. Trucks MP'de çok basit. Bunları satın aldıktan sonra oyundan çıkıyorsunuz ve TMP'ye giriyorsunuz. Ya bu sizin, ben bunu şu anda arkadaşlar TMP'de kullanabilirim. Bunu yaptıktan sonra offline'da çıkıp oyuna giriyorsunuz. TMP'de böyle yapılıyor yani, çok basit. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.